Lütfen konvoyu bozmayalım. Daha gelen olmadı. Arkadaşlar gitmeyin lütfen. Alo. Arkadaşlar konvoyu bozmayın.
Hem Seyhan'da kıymetli hizmetleriyle Büyükşehir adayı yaptığımız Adana'yı bilen, Adana'yı tanıyan Büyükşehir adayımız Yıldıray Arıkan'ın da desteğiyle sizin evladınız olan, sizin çocuğunuz olan Ertuğrul İncedere Bey'le beraber İmamoğlu'nu İmamoğlu yapmaya geldik. Yıllardır diğer, diğer siyasi partideki arkadaşlarımız her zaman İmamoğlu'nda Cumhuriyet Halk Partilileri adına pazarlık yapıyorlardı. Ama bundan sonra Cumhuriyet Halk Partililer her kademede kendi oyuna sahip çıkacak. Kendi partisine sahip çıkacak. Çünkü ülkenin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Bizler halkın temsilcisiyiz. Ne kutularda milyon dolarları, ne sandıklarda paralarımız. Değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerim, İmamoğlu'nda buğday üreticilerimiz bilir. Yıllardır buğdayda taban fiyatı aynı ama mazotun, gübrenin fiyatı almış başını gidiyor. Hükümet hala boş laflarla toplumu ayrımcılıkla milletimizi birbirine düşürmeye çalışıyor. Bu anlamda ben İmamoğlu'nun halkına güveniyorum. Kendi öz evladı olan seksen dokuz doksan dört arası yarım kalmış hizmetleri yapmaya devam edecek kendi evladınız, kendi çocuğunuz Ertuğrul İncedere'ye sahip çıkacağınızı umut ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sizlerden özür dilerim. Uzun yıllar milletvekilimiz yapmış Ali Tekin Bey de aramızda. Ona da hoş geldin diyor. Saygılar sunuyorum.
İl Kadın Kolu Başkanımız Rukiye Kılıç da aramızda. Onlara da hoş geldin diyorum. Diğer siyasi partili arkadaşlar sosyal demokrat kardeşlerimizi bekliyoruz diyorlar. Onlara diyorum ki sosyal demokratların adayları var, adayları. Şimdi sizlere başkan adayımızı davet etmek istiyorum. ERTUĞRUL İNCEDERE geliyor.
Başkan, Başkanımız Ertuğrul Başkan.
Ertuğrul Bey belediye başkanı olduğunda en büyük desteği alacağı kişi. Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Yıldıray Arıkan geliyor. Bu yağmurda sizleri beklettiğimiz için özür dileriz. Ama yağmur bereket. Yıldıray Bey ve Ertuğrul Bey bereketle geldiler, bereketle. Ben konuşmasını yapması için mikrofonu Ertuğrul İncedere'ye bırakıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Evet, sevgili hemşerilerim, bana bir söz vermiştiniz. O söz neydi biliyor musunuz? Aday olduğumda açılış töreninde yağmurda ıslanacağız diyordunuz. İşte benden o bereketi istiyordunuz. O bereketi de geldim. İmamoğlu'muzun has evlatları, İmamoğlu'muzun aydınlık yüzlü insanları, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Elimdeki kağıdı görüyor musunuz? Elimdeki kağıt İmamoğlu'muzun size verdiğim vaatlerin senedidir, senedi.
Merhaba, soğuk kış gününde, soğuk kış gününde kovancı yapı, kovancılık yapan arkadaşlarım, soğuk kış gününde tamirhanecilik yapan esnaf arkadaşlarım, merhaba, merhaba çiftçilerim, artık çiftçilerim demiyorum. Çünkü kurban olduğum Allah beni benden daha iyi düşündü sizleri. Bana rahmet yağdırıyor. Hemşerilerim, başkan, başkan sadece Ertuğrul İncedere değil, başkan İmamoğlu'nun gariban, çalışkan, namuslu, dürüst insanlarıdır. Ben buraya sadece belediye başkanı olmak için gelmiyorum. İmamoğlu'muzun eksik kalmış, unutulmuş yirmi beş yıllık eksik kalan hizmetlerini sizlerle beraber inşa etmeye geliyorum. Hemşerilerim, bura kış günlerinde zature olarak traktörünün üzerinde bir şeyler üretip, bir şeyler üretip ürettiğinin karşılığını alamayan dostlar için geliyorum. İnanın, inanın sizlere baktığımda toprak kokusu hissediyorum. Toprak kokusu hissediyorum. Sizlere baktığımda emeğin gücünü görüyorum. Sizlere baktığımda emeğin kutsallığını görüyorum. Sizlere baktığımda, sizlere baktığımda mazotsuz gezen belediye araçlarının sizlere nasıl tahsis edeceğimi düşünüyorum. Hemşerilerim, siz hemşerilerim, hemşerilerim, daha konuşulacak çok şey var. Tek bir şey söylüyorum sizlere. Şimdi bu mitingden ayrıldıktan sonra İmamoğlu'muzda yirmi beş otuz yıllık hizmet vermiş belediye başkanlarını, belediye meclis üyelerini her partiden, her partiden üç aşağı beş yukarı var. Bunlar önünüze oy, oy istemeye geldiği zaman ne diyeceksiniz biliyor musunuz?
Hayır.
on metre.
Hayır.
on metre. Arkadaşlar on metre ileri gideceği gittiğinizde Çepelce'nin içine baktığınızda onlara diyeceksiniz ki benim karşıma hangi yüzle oy istemeye geldiniz kardeşim diyeceksiniz. Sizlere, sizlere oy istemeye gelenlere bir de ne diyeceğiz biliyor musunuz? İl dışında ilçemizden okumak için dışarı çıkan, çevre ilçelere giden öğrencilerin durumunu söyleyeceksiniz. Hangi yüzle geldiniz utanmazlar diyeceksiniz. Son bir defa daha size bir şey daha söyleyeceğim. Tüm partili arkadaşlarıma sesleniyorum. M H P'sine, A K P'sine, Saadet'ine, herkese sesleniyorum. Bu İmamoğlu'na üç ondan, beş ondan belediye başkanı seçildi. Belediye başkan, belediye baş, meclis üyeleri seçildi. Gözle gözükür bir hizmet var mı dostlarım? O zaman bu, bu seçim bürosu iki bin on dört yılının Mart ayında yapılacak yerel seçimin idraki içine girdik. Dostlarım, bu vata ilçemize, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Hemşerilerim, bu seçim bürosu tek bir şey olacak, tek bir şey anlatacağım size. Sadece ve sadece Ertuğrul İncedere'yi belediye başkanı yapmayacak. Bu seçim bürosu halkın iktidarını kuracak, halkın belediyesini kuracak.